Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere 4 Aralık 2024'ten itibaren BİM marketlerinde satışa sunulacak beyaz eşyaları tanıtacağım. Ürünler hem uygun fiyatları hem de Keysmart markasının kalitesiyle dikkat çekiyor. Haydi detaylara geçelim. İlk olarak Keysmart No Frost buzdolabı karşımızda. Geniş hacmi ve modern tasarımıyla bu buzdolabı, 340 litrelik soğutucu bölmesiyle kalabalık aileler için ideal. Üstelik gri renkte oldukça şık bir model. Bu ürünün fiyatı sadece 19.975 TL. Ayrıca 6 taksit imkanı da bulunuyor. Daha uygun fiyatlı bir seçenek arayanlar için Keysmart No Frost buzdolabı 490N modeline göz atabilirsiniz. Bu modelde toplamda 264 litrelik bir kapasite sunuluyor ve fiyatı sadece 15.975 TL. Genişliği 70 cm olan bu model hem şık hem de kullanışlı. Eğer daha kompakt bir buzdolabı istiyorsanız Keysmart 390 ST tam göre 7 litrelik dondurucu bölmesiyle küçük evler için ideal bir seçenek. Fiyatı ise sadece 11.275 TL. Sırada çamaşır makineleri var. 8 kilogram kapasitesiyle dikkat çeken Keysmart 8002 CM çamaşır makinesi, çocuk kilidi gibi güvenlik özellikleriyle öne çıkıyor. Fiyatı ise 9750 TL. Bir diğer dikkat çekici ürün, 8 kilogram kapasiteli Keysmart 80 KLT çamaşır kurutma makinesi. Gri tasarımı ve enerji tasarruflu yapısıyla bu ürün sadece 9875 TL. Bulaşık makinelerine geçecek olursak, 4 programlı Keysmart 4040 BMS modeli, paslanmaz çelik gövdesi ve ayarlanabilir fincan raflarıyla oldukça işlevsel. Bu ürün 10.750 TL'den satışa sunuluyor. Daha uygun fiyatlı bir alternatif ise Keysmart 4040 Birleşmiş Milletler modeli. Bu model ise sadece 8775 TL. Bu ürünlerin hepsi 2 yıl garanti kapsamında ve 4 Aralık'tan itibaren BİM mağazalarında sizleri bekliyor. İhtiyacınıza uygun ürünleri kaçırmamak için mutlaka uğrayın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. 204 litrelik toplam hacmi ve şık beyaz tasarımıyla hem kompakt hem de kullanışlı bir seçenek. Aydınlatmalı lambası ve ekonomik enerji sınıfıyla oldukça ideal. Bu harika buzdolabı 9975 TL fiyatıyla. Üstelik 6 taksit imkanıyla sizleri bekliyor. Ayrıca ücretsiz kurulum hizmeti de var. Kahve severler için harika bir ürün var. Sırada tam otomatik espresso makinesi. Bu makineyle espresso ve gibi içeceklerinizi kolayca hazırlayabilirsiniz. Üstelik yanında 500 gramlık kahve çekirdeği hediyesiyle geliyor. Tüm bunlar sadece 11.750 TL. Fiyatına göre inanılmaz bir fırsat. Derin dondurucu arayanlar için Kumtel HCF100 sandık tipi 99 litre derin dondurucu dikkat çekiyor.
Geniş iç hacmi ve düşük enerji tüketimiyle yaz kış ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir ürün. Fiyatı ise yalnızca 6990 TL, 6 taksit seçeneğiyle bu ürünü de kolayca alabilirsiniz. Sırada Kumtel 4 programlı bulaşık makinesi var. Enerji sınıfına sahip. 4 programıyla farklı yıkama ihtiyaçlarınıza cevap verebiliyor. Fiyatı ise oldukça uygun, 8775 TL ve 6 taksit imkanıyla. Üstelik bu üründe de ücretsiz kurulum mevcut. Mutfağınız için şık ve kullanışlı bir ocak arıyorsanız, Kumtel indüksiyonlu siyah cam ocak tam göre. Dokunmatik kontrol, dört gözlü tasarım ve toplamda 6600 gücüyle mutfağınızın havasını değiştirecek. Bu modern ocak 6990 TL fiyatıyla satışta. Son olarak hava temizleyici karşımıza çıkıyor. 5 kademeli gerçek HEPA filtre sistemiyle alerjenleri, tozları ve kötü kokuları temizler. Akıllı ekranı ve sessiz çalışma özelliğiyle de çok kullanışlı. Üstelik fiyatı sadece 3990 TL. Tüm bu ürünler 4 Aralık'tan itibaren BİM mağazalarında sizlerle buluşuyor. Stoklar sınırlı. Bu yüzden ihtiyaçlarınıza uygun ürünleri hemen almayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.